Ruhun memleketten uzaklaşmasından bahsetti hocam.
Tamam.
Şimdi bu bedeni bırakması.
O memleketi, yani bu bedeni bırakıyor, başka memlekete geçiyor.
Zaten bu, bunu alıyorum hocam.
Tamam.
Ee, ruhun bedenden uzaklaşmasını, ruh tek başına uzaklaşır mı? Başka bir bedenle mi uzaklaşır? Ruh bedenden nasıl uzaklaşır?
Şimdi bunun mahiyeti, niceliği, nasıllığı Allahu alem. Ama şunu ifade edebiliriz. Ruh bedensiz hiçbir zaman kalmaz. Dolayısıyla bu bedenden çıktığında hemen o elbise, diğer elbise hazır olması gerekir. Diğer beden. Buradan çıkıp oraya geçmesi lazım. Ya da o bedeni de bu bedenin içerisinde iç içe girmiş, ne deniliyordu ona?
Matruşka.
Matruşka gibi mi düşünürsünüz? Bir, kimisi öyle örnek veriyor. Olabilir. Öyle tefekkür edilebilir. Sanki o berzah alemindeki bedenimizin de bir şeyi üzerimizde var mı izi?
Bizde.
Olabilir.
O bedenle çıkıyoruz abi.
Yani buradan çıktık, bu kabuktan çıktık, öteki kabukla devam ediyoruz. Ha, ahirette öteki kabuğu da bırakacağız. Öteki için altındaki bir kabuk daha var.
Hepsi iç içe olduğu için.
İç içe bu mahiyette de tefekkür edilebilir mi? Edilebilir. Veyahut da buradan çıktığı gibi hemen öteki bir bedene, yani o berzah aleminin şartına uygun bedenine anında bir geçişi mi oluyor? Bu da olabilir, mümkündür. Bunun mahiyeti hakkında detay bilgimiz yok. Ama bildiğimiz bir hakikat var. Ruh asla cesetsiz, bedensiz kalmıyor. Dünya hayatında nasıl cesedimiz varsa berzah, kabir aleminde de yine bir cesedimiz var. Oraya has, oranın şartlarına özgü bir ceset verilecek yine ruhumuza, giydirilecek yani. Çünkü Peygamber Efendimiz diyor, oturtulur kabirde. Bakın oturtma fiili söz konusu yani. Demek ki bir beden var, oturuyorsun orada.
Bir beden var.
Oturduğunu hissediyorsun ve sorgu sual başlar. Evet. Sahih hadiste böyle geçiyor. Kul oturtulur diyor yani. Kabirde oturtulur.
Sonuçta tekrar e, ettiğimizde ruh hiçbir zaman bedensiz kalmaz.
Kalmıyor. Cennet hayatında da kendine has bedeni var. Cehennem ehli için de kendine has bedeni var. Hatta cehennem ehli için o beden azap gördükçe simsiyah oluyor. Deforme oluyor. Allah o bedeni tekrar değiştiriyor. Yeni bir beden veriyor. Tekrar azap devam ediyor. Böyle defaatle devam ediyor. Azap görüyor, siyah oluyor, yeni beden alıyor. Azap görüyor, siyahlaşıyor, yeni beden alıyor. Ta ki ne zamana kadar? Ölüm kurban edilene kadar.
Evet.